Alo. Anne. Kahveler değişmiş.
Aslı! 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 Neyin var, cevap ver! Aslı!
Kızımı öldürdü. Zehirledi. Tamam kardeşim. Oğlumu mapusa, kızımı toprağa koydu.
Hiçbir şey yapmadım ben. Yalan söylüyorlar.
Sen de geber hepiniz geber.
Sakin ol Sakin. Bırakın. Ya vallahi yalan söylüyorlar.
Kardeşim. Neredeyim ben? Ne oluyor? Hayır. Hayır, ölmedim ben. Ne işim var benim burada? Ölmedim ben.
Hayatının geri kalanını felçli olarak geçirebilir.
Ölüm sana hatırlatıldı Abdullah.
Ama sen kendi elinle o fırsatı heder ettin. Şimdi yaptıklarınla baş başasın Abdullah.
Hayır! Hayır, bana haber verilmedi. Ölemem ben, çok gencim. Ne olur, ne olur bana bir şans daha verin. Hatamı telafi edeyim, ne olur. Aslı, kızım sen ölmedin mi?
Öldüm. Sen öldürdün beni. Sen öldürdün beni. Sen öldürdün beni.
Bizi öldürdün. Doğmamış yavrumu öldürdün.
Onun için artık çok geç. Sen hayattasın. Hiç olmazsa gayret et, görülmemiş hesaplarını kapat. Her şey buraya kalırsa vay haline.
Anne?